Ele almamak var. Neden okumuyoruz? Neden mesela arabesk bir tavrımız var? Şikayet ediyoruz. Batsın bu dünya, bitsin bu rüya. Neden herkesin dikkatini daha fazla çekiyor? Neden? Ben bir konuşma yaptığımda, ilmi bir meseleyi izah ettiğimde, onun taliplisi şu kadar az olduğu halde, bir başkası feryadı figan ettiğinde, eline de bir enstrüman aldığında, bu feryadı figanı dile getirdiğinde yüz binler, milyonlar onun peşinden gidiyor. Neden bilgiyi aramıyoruz da iniltilerin peşinden koşuyoruz? Bunun üzerinde de biraz düşünmemiz lazım. Hakikaten öğretici olan, bize fayda sağlayacak olan, amaçlarımızı gerçekleştirmemize yarayacak olan neden dışarıda kalıyor da bizi günübirlik feryatların, çığlıkların içerisinde tutan şeyler, eserler ya da yapımlar daha çok neşvünema buluyor, daha çok taraftar elde ediyor. Neden insanımız kendisini başarılı kılıp bir yere taşıyabilecek bir meselenin peşinden değil de kendisini günübirlik eyyamcı kılacak meselelerin içerisinde debeleneceği bir çerçevede tutuyor? Mesela neden hala diyoruz bizden adam olmaz diye? Kim kullandı bu kelimeyi? Bu ülkede arkadaş zaten bizden adam olmaz. Bunu kim kullandı? Niye kullanıyoruz? Bizden adam olur. Biz gerekeni yaparsak bizden adam olur. Ama bu gereken nedir? Ben işte bu programda gerekeni anlatmaya çalışıyorum aziz dostlar. Ve şu, o kadar çok kolaycıyız ki, o kadar çok kolaycılığa kaçan bir yanımız var ki, hemen halledelim. Ben şimdi kadrolu bir işe gireyim, 3 sene sonra müdür olayım. Hemen şimdi çok kısa sürede büyük paralar kazanayım, zengin olayım. Hemen falan yere oynayayım, filan yere oynayayım, birdenbire büyük bir para çıksın, zengin olayım. Ne olacak ki? Dünyayı size verseler ne olacak? Çinlilerin bir atasözü var. Çocuklara balık yemeyi değil, balık tutmayı öğretin diyorlar. Siz balık tutmayı biliyor musunuz? Yemeği herkes bilir. Parayı getirdiğinizde masanın üzerine bölüşecek adam bulamaz değilsiniz. Herkes bölüşür parayı. Peki o parayı masanın üzerine koyacak olan kim? Kim kazanacak? Zorlukları kim çekecek? Gerçekten bir yerde define mi var? Define mi arıyoruz biz? Bizim definemiz sırtımızdaki sandığın içinde, haberimiz yok. Bize demişler atalarınızdan bir define kaldı. Batının denizlerinin dibinde. Yıllardır bir batılılaşma hareketi var. Öyle diyor ya şair, genç kız ve delikanlı hani sevdalanıyorlar ya birbirlerine. Batının denizlerindeki defineye gidiyorlar. Sırtlarında bir sandık, defineyi bir türlü bulamıyorlar. Sonra bakıyorlar ki ölmek üzereyken sırtlarındaki sandık düşünce yere ve kapağı açılınca bir de bakıyorlar ki aradıkları define sandığın içerisinde, daha önce de ifade etmiştim. Peki biz bu sandığı Ölüm noktasına gelmeden, hayatımız viran olmadan, heder olmadan, bu arabesk tavır içerisinde kendimizi perişan etmeden, kolaycılığın peşinden koşmadan bu sandığın kapağını nasıl açabiliriz? Hiç düşündük mü? O sandık kapağı öyle kolay açılabilir bir sandık değil. Olsaydı zaten bu konuşmalar olmazdı. Herkes bir yerde bir sandık bulurdu, kapağını açardı, bir define bulurdu. O her şey rahat olurdu. Peki başarı sadece paradan mı ibaret? Yerin altına girdikten sonra üstündekiler sizi nasıl hatırlayacak? Şöyle mi diyecekler? Ya mübarek çok para yerdi, çok para kazanmıştı, müthiş de harcardı. Öyle güzel yerdi, öyle güzel, güzel giyerdi. Bunu mu söyleyecek? Kim dünyada mesela Fatih Sultan Mehmet'in giydiği elbiseden söz ediyor? Mimar Sinan'ın giydiği ayakkabıdan, çarıktan söz eden var mı? Onların ortaya koyduğu eserlerden söz ediyor. Batı için de böyle.